Uzun sessiz görüşmemiz sanki bizi birbirimize daha çok yaklaştıran türlü türlü evrelerden geçiyor. Bedenlerimizin neredeyse yeniden birleştiği izlenimini alıyorum. Şimdi tümüyle yılların, uzaklıkların, dünyanın dört bir yanına yolculukların ve benim için onun yazgısını saran çözülmez gizemin getirdiği bunca ayrılıktan sonra aynı yerde olduğumuzu duyumsuyorum. Doğudaki Hayalet, Pierre Loti, Eylül, 1800'lü yıllar. Sonbaharın kendini artık belli ettiği serin bir Eylül akşamından sonra gece yarısı. Her yer sessiz, huzur içinde uykuya dalmış ailemin evinde yalnızca ben uyanığım. Sıkıntıdan ve beklemekten kafam karma karışık. Yarın sabah yola çıkacağımı düşünerek erken yatacağımı söyleyip daireme çekileli neredeyse 2 saat olacak. Ama uyku tutmuyor. Kendi özel daireme kapanmış, odadan odaya boş boş dolaşıyorum. Denizci olarak çıktığım uzun, uzak seferlerin arifesinde olduğu gibi sınırsız düşler kuruyorum. Geçmiş günleri, sonsuza dek bitmiş şeyleri, ölmüş yüzleri sıkıntıyla içimden geçiriyorum. Ancak bu kez sadece bir aylığına yola çıkıyorum ve İstanbul'dan uzağa gitmeyeceğim. Ama bu yolculuk hüzünlü olacak. Hüzünlü bir masal oyunu olan hayatımın unutulmaz bir perdesi orada oynandı mutlaka. O yüzden oraya dönme düşüncesi böyle tedirgin ediyor beni. O yüzden oradan gelen her şey, aklımdan geçen bir Türkçe sözcük, bir doğu silahı, bir Türk kumaşı, bir koku beni hemen bir sürgün gibi düşlere daldırıyor. Gözlerimin önünde İstanbul beliriyor yeniden. Dairem bir eski zaman emirinin dairesiyle aynı. Oymalı küçük kemerler, eski sırma işlemeler ve beyaz kireç badanasıyla sevdiğim baba evimin ortasına büyü yoluyla yerleştirilmiş herhangi bir doğu evine benziyor. Bunun nedeni sadece sanatsal özenti değil, İslam dünyasını bir daha kopamayacağın çekiciliğine Boğaziçi kıyılarında oturduğum zamanlar kapıldım. Bu çekiciliği türlü biçimlerde, nesnelerde, resimlerde, renklerde bile duyuyorum. Hatta duvar çinilerimdeki şu yapmacıksız boyanmış eski düş çiçeklerine varıncaya değin. Özellikle bu hüzünlü çekicilik beni etkiliyor. Yarın olacağım yere doğru çekiyor beni. Öyleyse İstanbul'u bir daha göreceğim. 10 yıldır düşlediğim o kutsal yolculuk pekala gerçek ve yakında demek. Denizcilik mesleğinin rastlantılarıyla dünyanın her köşesini dolaştığım 10 yıldan beri bir daha geri dönemedim oraya. Hiç olmadı. Beni sürekli oradan uzaklaştıranın bir yazgı, amansızca bir cezalandırma olduğunu söyleyesi geliyor insanın. Büyük umutsuzluk içinde yıkılmış küçük Çerkez kızına oradan ayrılırken ettiğim tumturaklı dönüş yeminimi hiçbir zaman tutamadım.
O benim sevgilimdi. Bütün ruhumla kendimi ona verdiğimi, yaşadıkça ve sonsuza dek süreceğini sanıyordum. Ona dair hiçbir şey bilmiyorum artık. Ama ondan ayrıldığımdan beri uykuda beni sürekli kovalayan görüntü hep aynı. Bindiğim gemi beklenmedik biçimde çabucak gizlice İstanbul'a uğruyor. Düşte görülen bu İstanbul tuhaf, büyümüş, bozulmuş, iç karartıcı. Ona kavuşmanın ateşi içinde aceleyle karaya çıkıyorum. Binlerce şey beni engelliyor. Vakit geçtikçe tedirginliğim artıyor. Sonra hemen demir alma vakti geliyor ve o zaman onu yeniden göremeden, yitmiş izinden hiçbir şey bulamadan hareket ettiğim için yüreğim daralıyor, uyanıyorum. Beklemekle geçen bu gecede acımın türküsünü söylemek, gelene geçene var gücümle haykırmak için vaktiyle çıkardığım ve çıktığı günden bu yana açmaya cesaret edemediğim bir kitabı arıyorum korkuyla. Yeniden okumak için. Beceriksizce kaleme alınmış, acınası küçük bir kitap bu ama o günkü tüm duyarlılığımı bozguna uğramış, ilk kez ölesiye alt üst olmuş ruhumu koymuştum o kitaba. Yazmayı sürdüreceğimi, ileride Aziyade'nin adsız yazarının kim olduğunu anlaşılacağını düşünmeden. Aziyade, onun söylemek istemediğim, daha hoş, daha yumuşak olan gerçek adı yerine benim uydurduğum bir Türk kadın adıdır. Dinsel bir saygıyla, sanki bir gömütün kapak taşını aralamış, içine bakıyormuşum gibi o unutulmuş sayfaları çevirmeye başlıyorum. Vaktiyle yazdığım bu sayfalar beni şaşırtıyor. Önce beni gülümseten çocuksuz şeyler var. Kalıplara uyan bir Loti var, kendisine benzediğimi sandım. Sonra şurada burada meydan okumalar, Tanrı'ya karşı gelmeler var. Bunların bir kısmı bana berbat gelen beylik, hep yenilenen şeyler. Öbür kısmı umutsuzlukla, ateşle dolu. Sanki duaymış gibi. Ah o gençlik çağı, Tanrı'ya hem karşı geldiğim hem de yakardığım günler. Ama satır aralarında güçsüz, ses vermeyen sözcükler arasında uyuyan, dile getirilmemiş her şey yavaşça uyanıyor. Yitip gitmeleri için bıraktığım uzun geceden dışarı çıkıyor. Yaşamın geçmişte kalmış, aşkımın akıl almaz gizli yanları yeniden gözümde canlanıyor. Bunlar olmasa ne derin bir çekicilik ne de yürekten bir korku söz konusu olurdu. Ara sıra bu kitap bir anıyı ya da çektiğim bir acıyı çağrıştırdığı zaman belirsizce algılanan büyük gizlerdeki büyük uçurumları sezinlemenin getirdiği türden dondurucu bir sarsıntı ya da ruh ürpertisi hissediyorum. Öteden beri var olan ya da belirsizce dile getirmesi bile olanaksız bilemediğim başka gizler bunlar. Öykümüzün başladığı taşlık Selanik kırlarında.
Ay ışığının Mayıs'ta uyandırdığı izlenimi yeniden ansızın duymak niçin ürpermeme yetiyor? Ya da Eyüp'teki gizli evimizden içeri giren bir kış akşamı güneşinin görüntüsü ya da Türk dilinin titreşimleriyle ve pes sesiyle onun söylediği bir cümlenin aklıma gelmesi ya da yine yalnızca oradaki yıkık duvarın tenha sokağın bir köşesine vuran gölgesiyle yakındaki camiyi boğması. Kavraması pek güç. Varla yok arası çok küçük şeyler bunlar ama insanı böylesine ürpertmek için insan ruhunun bilinmez derinliklerinde nelere bağlıdır öyleyse bunlar? Geçmişte kalan neye bağlanacaklar? Tükenmiş hangi serüvenleri, hala acı çeken hangi toprak bedene ve insan niçin bu garip sarsıntıları özellikle aşkın tadına doyulmaz, öldüren büyüsünün değneğiyle dokunduğu ülkeler, yerler ve zaman söz konusu olduğunda duyumsuyor? Birçok sayfayı göz bile atmadan hızla çeviriyorum. Kitap gereği ya da yersiz araştırmalar için daha şaşırtıcı olsun diye gerçekleri az çok beceriksizce düzene koyduğum, değiştirdiğim sayfaları atlıyorum. Sonra işte Eyüp'teki son günlerimiz. Koyup gitmenin yürek burkan acısıyla dolu. Oysa ilk yaz bir kez daha eski İstanbul'a geliyor, hüzünlü sokaklara badem ağaçlarının beyaz çiçeklerini serpiyordu. Şimdi de son bölüm. Bütün o uydurma Azrail bölümünü ben eklemiştim. Ama yalnızca o zamanki düşüncelerime göre yazılan öykülere bir son gerektiğini sandığım için değil, daha çok İkimizin sonunun öyle olmasını düşlediğim için anımsıyorum. Bu son bölümü yazarken içim kan ağlamıştı ve uydurma olmasına karşı neredeyse doğru çıktı. Yıllardan sonra bu akşam hiç beklemediğim bir kalp çarpıntısıyla bu bölümü yeniden okuyorum. Biraz da yaşam güncesindeki son sayfayı öldükten sonra okurmuş gibi. Ne yapalım? Asıl son henüz gizemini koruyor ve yakında bu sonu öğreneceğimi, orada bütün o külleri eşelemek için yarın yola çıkacağımı düşünerek heyecanlanıyorum. Sonradan olanlara gelince aslında yalnızca şöyle. Hayır, ona ilişkin hiçbir şey bilmiyorum. Hem hoş hem sonsuz üzücü gelen ölümüne inanmam hiçbir temele dayanmıyor. Gitgide aşkımızın öyküsünde duraklama oldu. Fakat kesin çözüme kavuşmadı. Bizim ikimizin bu öyküsü yitip gitti ama bitmedi. İlk zamanlar sıkıca gözetilmesine karşın binlerce güçlüğü aşıp gelen kısa seyrek mektuplar bana ulaşıyordu. Bastırılmış yakınmalar taşıyan bu mektuplar kesileli 7 yıl olacak yakında. Ahmet'ten gelen mektuplar da bitti. Üstelik insanı kaygıya düşürecek biçimde. Önceleri tuhaf, inanılmaz bir hal aldı bu mektuplar. Yazan, Ahmet'in hiçbir zaman yapmayacağı biçimde adları, kişileri birbirine karıştırıyor. Bana Aziyade'den söz etmemekte direniyordu. Öyle ki sormaya cesaret edemedim, ne de yanıt vermeyi. Çünkü kurulu tuzaklardan, gizlerimizi yakalayacak yabancı ellerden korkuyordum.
Hem sonra bu bilmeceyi uzaktan nasıl çözmeli? İstanbul'da harem dairelerin parmaklıkları arkasında iz sürmeyi yeterince candan, yeterince becerikli, yeterince güvenilir hangi dosta yüklemeli? Üstelik yıllar yılı döneceğimi umduğum ama yaşamımdaki rastlantılar başka yerlere götürdü beni, Afrika'ya, Çin'e. Hep daha uzağa. Böylece gitgide içimdeki anılar yatıştı. Tümüyle suçlu değildim ben. Anılar renk yitirmeye başladı. Üstlerinde toz, üstlerinde mezar toprağı vardı sanki. Yalnızca geceleri, düşlerdeki ayıklık anlarında dinmek bilmeyen pişmanlıklarım sürekli aynı biçimde geri geliyordu. Kendimi hep İstanbul'a geri dönmüş sanıyordum. Büyük, ölgün bir gökyüzü üzerine karanlık, çok yüksek kubbelerinin gölgesi düşmüş bir İstanbul'a. Sonra kaygıyla hep oradan oraya koşuşturuyor, elimde olmaksızın durup kalıyor, hedefe varamıyordum. Sonunda demir alma vakti geldi sanıp ona ulaşmama yetecek saniyeleri boşa harcamanın acısı ve tedirginliğiyle hep uyanıyordum. Ah, şu acayip İstanbul, bana geceleri görünen boğucu hayalet şehir. Kimi kez uzakta kalıyor, yalnızca silüeti görünüyordu ufukta. Alacakaranlıkta ıssız kumsallardan birine çıkıyor, ta ötede minareleri, kubbeleri görünce mezarlarla dolu iç karartıcı fundalıklar arasında bir koşu tutturuyordum. Sonra uykulu olduğumdan koşmam ağırlaşıyordu. Bazen de bataklıklarda oluyordu bu. Sazlar, süsenler, bütün su bitkileri koşarken önümü kesiyor, üstüme dolanıyor, bana engel oluyorlardı. Böylece vakit geçiyor, ben ilerleyemiyordum. Bazı defalar gemim kutsal kentin eteklerine kadar getiriyordu beni. O zaman ona ulaşamıyorum diye sokaklarda işkence çekiyordum. İç içe geçen karanlık, boş sokakların karmaşasında yaşlı efendisinin oturduğu Fatih semtine koşuyordum önce. Sonra yolda doğrudan onun evine gidemeyeceğim birden aklıma geliyordu. Kararsızlığa düşüyordum, ateş basıyordu. Bu sırada dakikalar akıp gidiyor, yaşıyorsa ne olduğunu ya da öldüyse, hiç değilse hangi mezarlığa gömüldüğünü bana söyleyebilecek eski tanıdıklardan birini bulmak için ne yapacağımı bilemiyordum. Ve vaktim kararsızlık içinde bocalamakla, yolumu kesen hayalet gibi insanlarla karşılaşmakla geçiyordu. Yine bazı defalar değerli dakikalarımı saçma sapan işlerle boşa harcıyordum. Tıpkı bir zamanlar gezmeye çıktığımda yaptığım gibi silah pazarında takılıyor ya da alıp getirsinler diye gönderdiğim bir türlü dönmeyen kişileri beklemek için kahvede oturuyordum. Ya da yine tam bir dehşet içinde bilinmedik, ıssız mahallelerde koyu bir gecenin ortasında kurulmuş kapanlar gibi beni tutan gitgide daralan sokaklarda kendimi kaybediyordum. Ve sonunda birdenbire o amansız demir alma vakti geliyor, aşırı tedirginlik uyanmama yol açıyordu.
Saplantıyı andıran bu düş 10 yıldan beri defalarca yinelendi bende. Her hafta yinelendi ama onun genç yüzünü çirkinleşmiş ya da ölmüş haliyle bile bir daha hiç hiç görmedim. Hiçbir zaman bir hayaletten bile istediği kadar anlaşılmaz olsun, onun yazgısı üzerine bilgi edinemedim. Şimdi beni uzak tutan kötü büyü sonunda bozulmuş görünüyor. Bana kuruntudan ibaret görünecek kadar o gördüğüm karanlık düşlerle gitgide bütünleşen bu kenti tümüyle aklım başımda ve dipdiri olarak güpegündüz güneş altında yine göreceğim. Yolda hiçbir şeyin beni engelleyemeyeceğine, hedefe varacağıma, o sokaklarda uyku sersemliğiyle adımlarımı yavaşlatmadan yürüyeceğime, yaşayan insanlara sorular soracağıma, yitirilmiş o sevgili izi belki yine bulacağımı bir türlü inanasım gelmiyor. Yarın gerçekten yola çıkıyorum. Sanki herhangi bir yere gidecekmiş gibi pek önemsemez ve gerçekçi biçimde çıkıyorum yola. Bavullarım aşağıda. Yarın sabah beni trene götürecek arabanın alması için hazır. Tüm yaşamımda olduğu gibi telaş içinde Paris, Bükreş Ekspresi ile Avrupa'yı boydan boya 3 günde hızla geçeceğim. Bu arada yol üzerinde Karpatlar'da tanınmamış bir kraliçenin sarayında bir hafta kalacağım. Yolun tedirginlik veren son evresinden önce biraz düş ve esreklik içeren bir mola olacak bu. Sonra Varna'dan Karadeniz yoluyla İstanbul'a varacağım. Yol hazırlıklarım rastlantı sonucu erkenden bittiği için yolculuk öncesinde bu akşam dinginliği bozulmuyor. Her şey çevredeki o sessizlik ve uyku egemen. Şimdi daha değerli olan yanımda götüreceğim ufak tefek nesneleri topluyorum, mektupları, muskaları, bana verdiği o yüzüğü. Sonra dinsel bir saygıyla eski doğu işlemeleri altında saklı gizemli bir çekmeceyi açıyorum. İçinde Eyüp'ten getirdiğim bin türlü ufak tefeğin uyuduğu bir tabut bu. Onun çocuksu yazısıyla sözcükleri beceriksizce çiziktirdiği kağıtlar, Bursa işi sedirimizin kumaşından kesilmiş parçalar, bir zamanlar baharda İstanbul bahçelerinde açan çiçeklerin acınası hayalleri var içinde. Bu gizli çekmecenin en derin yerinde bu kalıntıların altında Arap harfleriyle yazılmış bir adresi arıyorum. Oradan ayrılacağım günün sabahı Ahmet Yeni Cami alanındaki dilekçeciye yazdırmıştı. Ona göre İstanbul'a uzun yıllar sonra ancak dönersem önceki gün AZD'nin yazdırdığı üstünde kendi adı olan bütün öbür zarflar, onlarla mektuplaşmak için bütün araçlar tükendiğinde bu adres onu bulmak için başvuracağım son çare olacaktı. 5-6 satırdan oluşan bu adres yaşlı bir Ermeni kadının adını ve oturduğu yeri belirtiyor. Anaktar, Şiraz. Kasımpaşa mahallesinde Hacı Ali alanında alçak damlı bir evde oturur. Yan tarafta bir manav, karşıda fes satan bir ihtiyar vardır.
Ahmet bu kadının ev sahibi olduğu için hiç ayrılmayacağı kanısındaydı. Vaktiyle o yetim bir çocukken bu kadın onu evine almış, bilmem hangi hastalığa tutulduğunda ona bakmıştı. Ahmet kadının kendisini çok sevdiğini, işini, evini 20 kez değiştirse bile nerede bulunduğunu bileceğini söylüyordu. Anımsıyorum, açık havada, caminin dibinde, çınarların altında pek berrak bir ilk yaz güneşinin aydınlığında yazılmıştı bu acınası naif adres. Sonra ben dünyayı gezerken 10 yıla yakın bu çekmecenin karanlığında uyudu. Şimdi sararmış solmuş, ölmüş kişilerle ilgili eski bir belge havası gelmiş üstüne. Onu iyice rengi atmış görmek bana acı veriyor. Doğunun şiddetli ışığına onu geri götürebilmek bana inanılmaz geliyor. Üstünde yazılı sözcüklerin beni, düş gücümün uydurmaları, belleğimin hortlakları olmayan hala yaşayan gerçek insanları götürecek bir ipucu olabileceği de. O zavallı yaşlı Ermeni kadın, o manav, o fes satan adam, yitik bir dış mahallenin sıradan yoksul insanları, sonra şöyle böyle anımsadığım kadarıyla bir iki kez geldiğim bir Türk kahvesinin küçük bahçesinde yüzyıllık asmaların altında alacakaranlıkta Ahmet'le oturduğum o eski küçük mahalle. Kim bilir ne olmuştur şimdi? Orada nelerle karşılaşacağım kim bilir? Hem ayrıca 10 yıl tüm imgelerin aynı karanlık içinde kaybolduğu epey uzun bir zaman aralığı. O yüzden ilk zamanlar henüz pek ses vermeyen bir tedirginlik duygusu. Daha çok dingin bir ince hüzün içinde sürüp gidiyordu daldığım düşler. Ama birden pekala yaşıyor olabilir diye düşününce üstüme daha büyük bir sıkıntı geliyor. Oldukça uzun zamandır bu düşünce bu kadar dokunaklı biçimde kendini göstermemişti bende. Aslında bilmediğime, hiçbir şeyden emin olmadığıma göre yakında birkaç gün sonra kendimi onun karşısında bulmam imkansız değil. Yarınmış gibi titretiyor bu beni. Ah, onun bakışlarıyla kendimi ölmüş olabileceği ihtimaline alıştırdığım, acılı ya da gülümseyen bakışlarıyla yine karşılaşmak, onun deyişiyle göz göze geldiğimizi yine görmek yok mu? Ah, bu anın korkusu ya da esrikliği. Ne durumdadır acaba şimdi? 28 yaşında yüzü nasıldır? Bir zamanların gözleri deniz yeşili, narin küçük kızı bir kadının olanca güzelliğiyle mi yine karşıma çıkacak? Ya da kim bilir sevgiden ve aşktan yana sonsuza dek bitmiş bir varlık olarak mı? Hem ne fark eder, ister yaşlanmış, ister ölmek üzere olsun. Ben onu hala seviyorum. Ama ne olursa olsun bu garip karşılaşma anı ikimiz için de biraz ürkütücü olacak. Aziyade ile Loti, en azından eski günlerdeki Aziyade ile Loti artık öldüler. Onlardan arta kalabilmiş olanlar yüzce ve ruhça, kuşkusuz hafifçe onlara benzeseler de dönüşüme uğradılar. Az önce kapattığım şu küçük, çocuksu kitabın doğruladığı gibi onların ikisi de öldüler. Söylemesi neredeyse günah.
Şu anda oralarda yalnızca bir mezar bulacağımdan emin olmaya yeğlerdim sanıyorum. Hem onun için hem kendim için ne düşünmenin ne de acı çekmenin kalmadığı toprağa sonunda girerken onun beni arkada bırakmasını isterdim. O zaman içtiğim dönüş andını tutmak için, sürüp giden sonsuzlukları huzur içinde geçiren, selvi ormanları içindeki insana güven veren gizemli yazıtlarla bezeli o küçük mezar taşlarından birinin önüne giderdim. Dairemde ağır, insana tedirginlik veren bir hava var bu akşam. Yanan tek şamdanın arkasını belirsiz bir karanlıkta bırakması yüzünden her şey üzüntülü bir havaya bürünmüş. Orada burada kesici silahların keskin çelik yüzleri, yatağanların eğmel ağızları parıldıyor ve duvar kaplamalarının koyu kırmızısı üstünde garip işlemeler. Doğu'nun benim hiç anlayamayacağım gizlerini sanki simgelerle anlatıyorlar. Bizden önce gelen hangi kuşağın, hangi bilinmez kişileri bu resimlere düşlerini, değişmez düşlerini koydular? Kendileri için çeliğe su verilerek bu silahların yapıldığı, bu sırmaların işlendiği insanların hangi boş hayalleri vardı, hangi aşkları, hangi umutları? Şimdi kutsanmış topraklarda, beyaz camilerin eteğinde uyuyan o insanları hiç olmadığı kadar uzak duyumsuyorum kendimden. Bu akşam bütün bu eski doğu görünümü, farklı insan ırklarının ruhlarına varıncaya değin ne ölçüde benzemediğini, aşkı oralarda bulmaya çalışmanın tüm saçmalığını, olanaksızlığını, sakıncasını bana daha iyi duyuruyor. Yanılgıya düşüp birbirini seven iki kişi arasında kalıtım ve temelinden farklı eğitim engeli, anlaşılması olanaksız sorunlar uçurumu her zaman kalır. Üstelik son demleri geldiğinde çocukluğun dinsel yanılgılarından kalmış hala bir parça tatlı gelen, ölecekleri sıra kendilerini oyalayacak ortak anıları olmayacağını, dahası sonradan aynı toprağın kendilerini birleştirmesinden yoksun kalacaklarını kestirmeleri gerekir. Zaman ve ölüm sizi daha çok ayırıyor ve insan hiçliklerin içinde eriyip gidiyor gibi görünür böylece. Buradaki şeylere Türk kokuları sinmiş, sarayda olduğu gibi. Bu kadarı fazla. Bu sessizlik de sıkıcı, kokular havadaki ağırlığı arttırıyor. Pencereleri açıyorum ardına kadar. Sessizlik aynı kalıyor, hatta artıyor. Çevrenin tüm sessizliğiyle uzayıp gidiyor. Bir gece kelebeği. Ayın uzun ışınları içeri giriyor, bir serinlik giriyor içeri bahçelerden, kırlardan, büyük bataklıklardan, surlardaki küçük kara ağaçların ötesinden gelen, cana değen bir serinlik. Bu serin hava sanki çok karanlık bir düşten uyandırıyor beni. Yaşamı solumak için pencereden sarkıyorum.
Yöredeki tanıdık bildik şeyler hep aynı yerlerinde görünüyor. Ay aydınlığı bu gece onlara. Bilmiyorum nasıl bir değişmez dinginlik, bir parçada gerçek dışılık katıyor. Ama onlar her zaman olduğu gibi hep aynı ve ben yaşam boyu bu eski damları, bu duvar yüzlerini, bahçeler arasından geçen bu derin yolları, bu yeşil kütleleri hep gördüm ve şu anda tüm bunların doğduğum topraklara ait üzüntülü, küçük bir ezgi çağırarak buralardan gitmememi öğütlediğini söyleyesi geliyor insanın. Başkaları benden yalın niceleri bu ülkeden ne de yalnızca bu yöreden hiç ayrılmadılar. Belki ben de onlar gibi yapsaydım. Bahçelerden bir koku yükseliyor. Nem, yosun, çürümüş yaprak kokusu. Havalar soğumaya başladığında hafif sis basan akşamlara özgü. Sonbahardayız artık. Bir yaz daha geçip gidiyor ve İstanbul'dan döndüğümde bitmiş olacak. Tanrım, bu yolculuğa çıkınca duvarlarımızı benzeyen güllerin en güzel açtığı günleri kaçıracağım. Ve Eylül güneşinin son pırıltılarında karalar giymiş iki aziz kadının avluda dolaştığını bu yıl göremeyeceğim. Hem kim bilir bunlara bir daha ne zaman kavuşurum. Çünkü beklenmedik olaylarla dolu denizcilik benim mesleğim. İşte şimdi bu yolculuk arifesinde üzgün, yüzüstü bıraktıklarımın özlemiyle kala kalmış durumdayım. Sonra silahların parıldadığı koyu kırmızı Türk dairesine girince birden her şey değişiyor. İstanbul'a ulaşmanın tedirgin sabırsızlığı içinde her şey unutuluyor. Bunun nedeni gidip bir çekmecenin dibinden aldığım ve boynuma taktığım muska. Doğudan getirdiğim bu muskayı uzun süreden beri görmemiştim. Bilmem hangi ufak tefek gizemli nesnelerin küçük bir keseye takılmasıyla yapılmıştı bu muska. Beceriksizce bir elin oldukça acemice diktiği bu kese üstüne pembe çiçek işlenmiş sırmalı bir çuha parçasından yapılmıştı. Bu kumaş parçası küçük bir Çerkez kızının çocukluğunda Boğaz kıyıları boyunca yüksek otlarla kaplı patikalardan okula giderken ömründe iki yaz giydiği o küçük yeleğin yıpranmadan kalmış en sağlam yeri seçilip oradan kesilmişti. Birbirlerini sevdiklerinde uğur getirsin, birbirlerini unutmasınlar diye yaşamların ilk yıllarından kalan değersiz küçük şeyleri insanların aralarında değiş tokuş etmeleri, dünya kurulalı beri var olan üzüntü verici bir çocukluktur sanıyorum. Farklı ırklarda buna defalarca rastladım. İnsan duygularındaki bu eşteşlik, ruhların kendi bireysellikleri konusunda daha da kuşkulandırıyor beni. Şöyle bir düşününce ruhlar hep aynı görünüyor. Öyle ki kişisellikten tümden yoksun olan bu türün sonsuzca yenilenmesinin gelip geçici türümleri diye bakmak isteğine kapılıyorum onlara. Öyleyse bizim için de durum aynı. Aşk büyüdüğü ve sonsuzluk özlemine kadar yükseldiği ya da dostluk bitmesi kaygı uyandıracak ölçüde derinleştiği zaman gözler geriye, sevilen kimsenin çocukluğuna çevrilir.
Yaşanan an kısa ve yetersiz görünür. O zaman geleceğin belki hiçbir zaman var olmayacağını bilen insan, hiç değilse olmuş olanı, geçmişi ele geçirmeye çalışır. Sen küçücük bir kız çocuğuyken kime benziyordun? Söyle bana, yüzün, giysilerin nasıldı? Sen küçücük bir oğlanken neler düşlerdin? Nasıl davranırdın? Hangi oyunları oynardın? Bak, ben de sana çocukluğumun ilk sevinçlerini, ilk üzüntülerini anlatmaya can atıyorum. Hatta sana o zamanlardan kalmış benim için çok değerli filanca küçük nesneyi armağan etmek istiyorum. Eyüp'te oturduğumuz Türk evinin tehlikelerle dolu gizeminde ikimiz de içeri kapanıyor, dışarının ağır sessizliğini yarıp geçen en küçük gürültüden tedirgin. Bu tür konuşmalarla geçiriyorduk kış akşamlarını. Ve ben yaşam boyu defalarca onu tanımadan önce ve onu neredeyse unuttuktan sonra yazık ki defalarca başkalarıyla da aynısını yaptım. Dostlukların etkisiyle ya da aşkların ölümcül çekiciliğine kapılıp. Ah, tüm bunlar acınası bir aldatmacadan öte değil oysa. Ve bununla birlikte Tanrım çok güzel küçük bir kızın unutulmasın diye çocukluk hatıralarından en kutsallarını yırtıp olanca sevgisiyle yaptığı muskayı verme gereğini duyduğu o adam bir erkeğin yaşamdan bekleyebileceği en büyük coşkuyu tatmıştır. Ardından ölse bile bu kadarı yeterdir ona. Bu akşam sırmalı çuhadan yapılmış bu tılsım büyüleyici etkisini ortaya koydu ayrıca. Çünkü kitabı okumakla başlayan çağrışımlar garip biçimde tamamlandı. O tılsımı bana veren kız ansızın karşımda beliriverdi sanki. Muskayı boynuma takarken görüyorum onu. Sonra o küçük, sade ve ciddi ruhunu tümüyle yansıtan bakışını bana yöneltmesini. Yüzü gecenin içinden çıkmıştı. Son günlerdeki anlatımı vardı. Gözlerinde ise son bir soru. O zaman az önce ona karşı hissettiğim belki biraz yapay bir duygu. Biraz duraksama, ölmesi olasılığına ilişkin kendime söylediğim mantıklı, soğuk, bencil, acımasız sözlerle birlikte uçtu gitti. Hayır, o mezarın yerine onu bulsam daha iyi, nasıl olursa olsun. Ne pahasına olursa olsun onu, sonra yine acı çeksem de onu yine görmeye yeğlerim. Umudum yok ama onu bir daha görmek için her şeyi göze alırdım, hissediyorum. Ah, onu yine bulmak, yaşlanmış da olsa, son günlerinde yaşasa yeter bana. Geri geldiğimi anlayan, özür dilediğimi duyan, bir parça düşünebilen bir hayal olması. Alabildiğine duygu yüceliğiyle, gönül sevecenliğiyle bir an sevebileceğim, gözlerinin anlatımı hala eskisi gibi bir hayal olması yeter. Hatta isterse kendisini bulduğumda beni unutmuş, hep güzel, genç kalmış, ömrünün yazında, tüm canlar gibi bahtına düşen birkaç güneşli yılın, elinden alma hakkım olmayan yılların huzur içinde tadını çıkarıyor olsun.
Sözünü ettiğim o büyük engeller, o ırklar ve dinler arasındaki derin ayrılıklar, bunlar var mıdır artık bilmiyorum. Aşk, bir ruhun derinliklerinden öteki ruhun derinliklerine inen bakışın çekiciliği her şeyin üstündedir. Şu anda burada yanımda olsaydı gidip elinden tutardım. Çekinmeden, gülümseyerek en sevdiklerimin, en saydıklarımın arasına tutar getirirdim onu. Bu akşam her an değişen duygularım onu bir daha görmenin iç sızlatan arzusu, ona yönelen aslında bu umutsuz coşkunun içinde eriyor. Arkası yarın.